Kim oldu? Malatya komple yıkıldı. Malatya komple yıkıldı. Yani şu anda Neymişim, e, söyleyebilirim. İnanın bakın ben böyle normalde böyle konuşmam. Ben yok, no, bu, yıkırım. muhakkak ama, e, bu, e, bu Burak kardeşim ne ki? Burak kardeşim seni çok iyi anlıyorum biraz stres kontrolü ve sakinleşmede fayda var çok iyi algılıyoruz büyük bir yıkıma tanık olduğun kesin onunla ilgili ispat edilmesine gerek yok zaten şiddet de belli ama senden bilgileri daha sağlıklı almamız için lütfen senden rica ediyorum çok zor biliyorum buradan konuşmak çok zor ee, kolay ama senin orada uygulaman çok zor. O yıkımı gördüğünü ifade ettin. Ama sakin ol. Ee, birazdan tekrar bilgileri alacağız senden. Ee, hocam biz de burada üzüldük bir anda Burak'tan. Bazı üzücü bilgiler aldık. Malatya. Evet, e, Baya e, yıkım olduğu e, yönünde bilgiler var. Evet bölgenin vehametini ortaya koyuyor. E, gerçekten ee, e, İskenderun'da bile yıkım olduğuna göre, Malatya'da da yıkım olduğuna göre e, e, bu deprem e, o bölgeyi çok kötü etkilemiş. E, sanıyorum müdahale ekiplerinin bir an önce bölgede olmasında e, yarar var. Zaten e, e, o bölgeye intikal etmişlerdir. E, vatandaşlarımız ilk saatlerde birbirine yardım etmesi gerekiyor. E, ondan sonra zaten e, devletin e, ilgili kurumları, Kızılay'ı, AFAD'ı, Diğer şeyler hep gelecektir. Kurtarma ekipleri de gelecektir. Hiç merak etmesinler. Ama işte